Evet arkadaşlar, kötü bir şey yaşandı maalesef. Ee, kariyerde ben final maçına girdim. Kaydı başlattım ve sonrasında girdim. Ee, olan şeyi size söyleyeyim. Ses kaydı kapalıymış. Ses almıyormuş ve bunu dokuzuncu dakikada fark etmem bizim için bir şey oldu. En azından e, hissi verdi yani. Finalde Tüpraş Stadyumundayız. Kendi evimizde izlemiştim. Ee, Aston Villa ilk on dakika bize top yüzü göstermedi açıkçası. Ama biz kontradan tek golle aldık. Golü gösterebiliyorsam bir de golü göstereyim. Hatta maçın direkt hepsini buradan e, hızlı izletebiliyor muyum? Hızlı izletemiyorum ama size şöyle maçın e, genelini bir göstereyim. Ya Aston Villa burada sabah akşam bir pas yaptı. E, gördüğünüz üzere ben topu alamadım. Hiç sıfır. Dokunmadım bile topa. E, topa dair herhangi bir şey yok. Gördüğünüz üzere. Sonra bir kontraya al kalktık. Direkt solda Ferdi'yi gördük. Ferdi Nesyri'yi gördü. Nesyri Talisca'yı gördü. Ve Talisca dakika on birde bizi Avrupa Ligi finalinde e, öne geçiren golü attı. İlk on birimiz de bu şekilde. O zaman başlıyorum. Hadi bakalım. Gesant.
Konsa. Boubacar Kamara. De Vrij.
Hadi oğlum.
Amadou Onana.
Bakın yine dokunamıyorum topa. Farkında mısınız? Size dediğim gibi bir maç geçiyor şu anda.
Aston Villa topu ileriye taşıyor.
Bak.
Ve ceza sahasına doğru bir orta gönderiyor.
Oo, indirtme.
Beraberlik şansı fakat kaleciye takılıyor.
Ederson güzel.
Kaleci en kritik anda üzerine düşeni yaptı ve takımının skor üstünlüğünü korudu.
Ederson çok güzel. Hadi oğlum. Kendi evimizde. En azından Türkiye'de bu kupayı ev sahibi olarak görebiliriz.
Orta ciddi bir tehlike yarattı ama kaleci takımını rahatlattı.
Sol bomboş.
Yusuf En-Nesyri.
Kerem koş.
Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi.
Çok iyi kontrol. Çok iyi kontrol.
İsmail Yüksek.
İsmail. Talisca.
Kendi ceza sahasında topu söktü aldı.
Gesant. Hadi be oğlum be.
Topu saklamak için mücadele veriyor.
Olmadı.
Müthiş saklıyor topu.
Oğlum çok paslı oynuyorlar ya. Ben sinir olurum böyle oynayanlara genelde.
Rodgers. Savunmanın arkasını düşündü.
Güzel, biz de biz de sakin.
Ve şimdi bir top kaybı yapıyorlar.
Fred İsmail oynuyor orta sahada şu an. Asensio iyi pas. Talisca, Anderson Talisca.
Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Ah, yine giremedik araya be.
Konsa. Rodgers.
İleride de basın. İleride de basın. Öyle basmamazlık yapmayın. Basın oğlum.
Konsa.
Çok iyi Fred.
Bu pas başarılı değil.
Fred çok iyi.
Top rakipte.
Ah.
Yapma be Fred.
Amadou Onana.
Yapma be Fred.
Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Nasıl lan? Kötü geliyorlar. Kötü dedi, bize kötü geliyorlar.
Madsen.
Kendileri iyi geliyor.
Bu topa yetişirse büyük tehlike.
Rodgers sıkıntılar.
Etkili bir pas olabilir.
Büyük sıkıntılar.
Çok kritik bir anda araya giriyor.
Çok iyi, çok iyi. Oğlum konuşamıyorum bile.
Altın değerinde bir müdahalede bulundu.
Çok stresliyim bu maç. Bu arada bu kupayı alırsak ben başarılı sayarım kariyeri. Asensio.
Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Aa, geçmedi. Fake atmak istemiştim. Pas verdi.
Kamara topu kontrol ediyor.
Roberts. Rodgers pardon.
Havadan koşu yoluna doğru.
Çok iyisin Skriniar.
Ve bu pası geçirmiyor.
Dakikaları otuz ikiyi gördü. Güzel, hata yapmadık. Çok iyi.
Fred.
Fred güzel bıraktı.
Marco Asensio.
Asensio iyi pas. Yarı bitmeden ikiyi bulabilir miyiz?
Anderson Talisca. Fenerbahçe rakip ceza sahasına doğru ilerliyor.
İsmail. Çok iyi Yusuf En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri, Asensio kaçtı.
Marco Asensio. Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
Kaçtı Asensio.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Kerem Aktürkoğlu.
Kerem, Skriniar, En-Nesyri.
En-Nesyri vurursa gol olur. Ve gol! Finalde fark iki oluyor.
Yusuf En-Nesyri.
Kupaya uzanacakları anın hayalini kurmaya başladılar.
on yedi maç on iki gol Avrupa'da En-Nesyri.
İşte golün tekrarı. Aslında savunmanın ciddi bir baskısı vardı ama o bu baskıyla baş ederek güzel bir vuruş yapmayı başardı.
Fenerbahçe adım adım, adım adım Avrupa Ligi kupasına. Şu sezonda Avrupa Ligi kupası demiştik ama ben geçen bölüm demiştim.
Amadou Onana. Boubacar Kamara.
Biz Aston Villa'yı bir kere grup aşamasında yenmişiz.
Amadou Onana.
Finalde neden olmasın demiştik.
Rodgers hücum bölgesinde bir şeyler üretmeye çalışacak.
Oli Watkins, Kamara, güzel.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar.
Çok güzel Ferdi.
Önemli bir fırsattı.
Dikti topu. Kerem indirebilir mi? İndiremedi. Rodgers'la atak tazeliyorlar.
Amadou Onana. Madsen.
Madsen bıraktı. Amadou Onana.
Takım arkadaşlarına doğru ortasını açtı.
Biz de dokunalım. Oo, ne biçim şut attı lan ben.
Ve karar penaltı.
Ne? Hocam!
Ve hakem bu pozisyon için herhangi bir kart çıkarmıyor.
Nasıl penaltı o?
Penaltı pozisyonlarında her zaman kart çıkacak diye bir kural yok.
O bu nasıl penaltı?
Hakem bu faulün kart gerektirecek kadar sert olmadığını düşündü.
Hadi oğlum Ederson. Haksız penaltı verdi. Ivan Bebek getirmişler maça.
Farkı bire indirebilecek mi?
Hadi oğlum. Ah.
Ve top ağlara gidiyor. Penaltıda hata yapmıyor. Ve takımının farkı azaltmasını sağlıyor.
Ivan Bebek getirmişler ya.
Ne yapacaksın ki İvan bebeğe yani?
Ferdi Kadıoğlu.
Bomboş bir penaltıyla bu arada skor iki bire geldi.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor.
Kerem, İsmail, çok iyi top.
İsmail Yüksek.
Asensio, Asensio'yu vurdurmadılar.
Bu hücum fırsatını değerlendiremiyorlar ve top karşı takıma geçiyor.
İlk yarı bitti. Aa, bomboş bir penaltı.
Ve maçın ilk yarısı bu düdükle.
Çok boş bir penaltıyla geri düştük. İstatistik olarak her şey eşit. Topa sahip olmadı onlar önde ama bomboş bir penaltıyla geri düştük arkadaşlar. Soyunma odasında ne diyeyim şimdi ben oyunculara yani. Hakem. Hakemlik bir şey var burada. Bakalım. Kupa yolunda devam edelim bakalım. Alabileceğiz. İnanıyorum abi. Son kırk beş dakika. Avrupa Ligi kupasına İstanbul'da son kırk beş dakika.
Hakem ikinci yarının başlama düdüğünü çalıyor. Fenerbahçe bir farklı önde olan taraf.
İstanbul'u yakmamız için hadi oğlum. Hadi oğlum. Alın yansın bu İstanbul.
Yusuf En-Nesyri.
En-Nesyri çok iyi top. Anderson Talisca.
Şimdi kritik bir hücum şansı. Ve bir kez daha fileleri havalandırıyor. Maçtaki ikinci golü.
Ben bu stada yabancı değilim diyor. Ben bu statta neler yaptım diyor.
Golün tekrarı ekranda.
Anderson Talisca.
Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Ardından golü atan oyuncunun kaleciyle karşı karşıya pozisyonda tüm gücüyle nasıl vurduğunu görüyor musunuz?
Çok iyi, çok iyi. Adım adım Avrupa Kupası'na gidiyoruz. İki farkı korumamız yeter.
Enfes bir son vuruş.
Havadan bir penaltıyla aldılar zaten fark.
Lisandro Martinez.
Farkı havadan bir penaltıyla indirdiler.
İdeal pozisyonu bulmak için sabırla pas yapıyorlar.
Çok iyi Talisca. Talisca maçın adamı olma yolunda gidiyor.
Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor.
Anderson Talisca bıraktı. En-Nesyri kayarak.
Fenerbahçe topu kontrol edemedi.
Kamara. Gesant.
Rodgers.
Rodgers, Morgan Rogers. Çok iyi Fred. Çok iyi top.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi.
Asensio. Asensio. Asensio bıraktı.
En-Nesyri için müthiş bir fırsat. Top ağlarda gol!
En-Nesyri.
Farkı üçe çıkardılar. Artık daha da rahat oynayacaklar.
En-Nesyri finalde şov yapıyor Fenerbahçe.
İşte gol yeniden ekranda. Bu ara pasıyla ciddi bir tehlike yaratıyor.
Finalde şov yapıyor Fenerbahçe.
Pozisyonun devamında kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu topa olabildiğince sert vuruyor ve topu ağlara gönderiyor.
Avrupa Ligi finalinde şov yapıyor, şov. Hoppa.
Watkins yakın mesafede.
iki iki Uydarson.
Ederson uzanarak bu topu çıkarıyor.
Şikrinar'ın çıkma vakti. Birazdan Asensio da kenara gelecek.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Çok yorgunlar.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı.
Güzel. Kerem Aktürkoğlu. Çok iyi. Anderson Talisca. Talisca bıraktı.
Yusuf En-Nesyri. Muhtemel bir kontratak.
En-Nesyri Kerem. Kerem ah.
Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor.
Geçemedi. Basın oğlum, basın oğlum.
Watkins.
Çok araya bir kaçan var. Neyse atmadı oraya. Morgan Rogers.
Rodgers.
Ferdi hadi. Ferdi.
Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi.
Tamam bizde.
Topu istediği gibi uzaklaştıramadı.
Değilmiş. Değilmiş bizde. Çok iyisin Oosterwolde.
Ve bu toptan faydalanamadılar.
Farka gidiyoruz. Farka. En-Nesyri güzel faul var.
Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor.
Sinirleri de bozuldu tabii.
İşte bir şut.
Asensio direkten döndü Asensio.
Üst direğe çarpıp geri dönüyor.
Top direkten döndü. Marco Asensio. Ah lan, ah lan.
Madsen.
Çıkmadan önce bir gol de ondan bekleseydik.
Rogers. Ve Rogers topla buluştu.
Kötü şeyler yaşanıyor şu an.
Aston Villa kanatta açık bir alan buldu.
Oosterwolde. Bizde, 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 bizde oğlum.
Kaleciden harika refleks.
Bizde Ederson bravo.
Çok yakından etkili bir kafa vuruşuydu.
Bravo Ederson.
İki güzel hareket. Kafa vuruşu ne kadar etkiliyse kurtarış da bir o kadar güzeldi.
Asensio çıkacak. Oo. Tamam, sakin. Sakin.
Kaleci için rahat bir top oluyor.
Bitirdik bu maçı. Ama beş neden olmasın. Talisca neden hat-trick yapmasın mesela.
Yerinde müdahale sonrası top taca çıktı.
Mesela. Bu arada Avrupa Ligi'ni alıyoruz. Ben bu sezonu başarılı sayarım.
Anderson Talisca.
Ligdense Avrupa'yı bence tercih edebiliriz.
Şimdi rakibini arkada bıraktı.
Talisca, Anderson Talisca.
Top üstten dışarı gidiyor. Son derece kuvvetli bir şut çıkardı.
Olmadı. Bir değişiklikler yapalım. Herkes oynasın bu maçta. Bir saniye. Evet abi, adım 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 Avrupa Ligi'ne giderken değişikliklerimizi yapalım. Asensio öldü. Talisca eee, öldü ama hat-trick için sahada kalmaya devam etsin. Oğuz gelsin. İsmail Alvarez gelsin. Fred çıkmasın. Semedo yerine Mert Müldür değil, Levent Mercan gelsin. Okey. Bir de Nesyri yerine Nene. Nesyri de hat-trick'i. Aa, alamıyoruz. Okey.
Kaleci bu seferlik şanslı.
dört birlik üstünlüğümüz var. Dakika yetmiş.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Şu an dakika sayıyoruz. Avrupa Ligi'ne dakika sayıyoruz. Kupaya dakikalar var.
Normal sürenin bitmesine son yirmi dakika.
Son yirmi dakika.
Sancho.
Bitti bu maç.
Amadou Onana. Boubacar Kamara.
Kamara tamam. Bizde kalsın. Oo, olmaz.
Ceza sahasına doğru orta tehlikeli olabilir.
Olmaz. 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 Ne tehlikesi.
Bu pasla tehlike yaratabilir.
Çok iyi Levent.
Yerinde müdahaleyle atağın gelişmesini önlüyor.
Talisca. Güzel. Szymański.
Şimdi bir karşı hücum izleyebiliriz.
Szymański'den Talisca.
Anderson Talisca şimdi aradan harika gördü.
Talisca. Olmadı, Oğuz'a geçmedi. Geçmedi Oğuz'a. Oyuncu istatistikleri. Onlar yüz altmış dört pas yapmış. Biz sadece yetmiş sekiz pas.
Rogers.
İki katımızı da geçmişler yani. Ama biz öndeyiz.
Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor.
Gesant.
Ve gol geliyor.
İkiye indirdiler fark. Bir şey olmaz. Son on dakika.
Skor dört iki.
Biz de bu maç Talisca neler ya, bir dakika ya. Öyle şeyler mi var? Yemeyek ha bir tane daha. Aman diyeyim ha.
De Vrij.
As oyuncu da kalmadı sahada. Aman diyeyim. Aman diyeyim.
Boubacar Kamara.
De Vrij.
Basın oğlum şunlara, basın.
Konsa.
Çok pas yaptınız be oğlum.
Boubacar Kamara.
Futbol böyle bir oyun değil ya. Futbolun dinamiklerini değiştirmeye geldik ya.
Amadou Onana.
Yeni nesil dinamikleri bıraktık. Her maç beş pasla kazanıyoruz oyun maçları resmen.
İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler.
Bir de farkla.
Rodgers.
Morgan Rogers. Dikkat dikkat. Güzel sıkıştırdı.
Etkili bir pas olabilir.
Kamara Ferdi girdi araya, Ferdi Kadıoğlu.
Ve top çıkıyor. Aston Villa taç kullanacak.
Gesant alamadık.
Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor.
Sancho çıkardı. Oosterwolde, Fred, Alvarez.
Topu tam olarak uzaklaştıramıyor.
Acaba mı?
Normal sürenin bitmesine sadece beş dakika kaldı.
Talisca. Anderson Talisca veremedi pasını.
En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor.
Son beş dakika kaldı. Artık bitti sayılır Ferdi.
Takım arkadaşları pas için boşa çıktı.
İleride basıyor, dakika seksen yedi. Nasıl yeneceksin ki? Nasıl yeneceksin ki? Ölmüş haliyle ileride basıyor. Nasıl yeneceksin?
Madsen. Madsen.
Watkins, Oosterwolde girdi araya.
Doğru yerde pası kesti.
Talisca verdi pası.
Dördüncü hakem tabelasını kaldırdı.
Yusuf En-Nesyri.
En az bir dakika ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor.
Yusuf En-Nesyri tekte Oğuz Aydın. Oğuz Aydın da atıyor, beş oluyor.
Ve top ağlarda son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya ve karşılaşmada son düdük çalıyor.
Oğuz Aydın beş iki. beş iki Avrupa Ligi. UEFA Avrupa Ligi şampiyonu Fenerbahçe.
UEFA Avrupa Ligi şampiyonu belli oluyor.
Sahada duygular yoğun. Kazanan takımdan bazı oyuncuların rakiplerini teselli etmesi çok şık bir hareket.
İzleyelim.
Onlar da iyi bir mücadele verdi.
Futbolun acı tatlı gerçeklerinden biri de bu. Sahadaki oyuncuların yarısı sevinçten havalara uçarken diğer yarısı bugünü bir an önce unutmaya çalışacak.
Oo, nasıl mutlular yiğitlerim.
İki takımı da tebrik ederiz. Fakat elbette şampiyon bu konuda aslan payına sahip.
Hey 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 hey.
Avrupa'nın en büyük ikinci kupasını müzelerine götürmek kolay iş değil.
Bizim evimiz dedik. Türkiye burası dedik.
Ve işte büyük an geldi.
Kupamızı alıyoruz arkadaşlar.
Şampiyon için podyum hazırlandı ve kupa töreni başlıyor.
Kaptan olarak kim kaldı acaba?
Evet, tüm oyuncuların gözleri kupaya kilitlenmiş durumda.
Skriniar'ı çıkarttım ben çünkü.
Heyecanları kameralara yansıyor.
Kimi yazdı kaptan?
Ve kaptanlarının öncülüğünde UEFA Avrupa Ligi kupası onların oluyor.
Oosterwolde mi kaldıracak? Evet.
Stat adeta yıkılıyor.
Kaldır şu kupayı Oosterwolde.
Taraftarların sevinci de görülmeye değer. Bu zaferi çok istediler ve sonunda ulaştılar.
Oh yeah.
Oyuncular da örnek bir mücadele sergiledi ve bu kupayı fazlasıyla hak etti.
Hey hey.
Kesinlikle tüm takımın ve teknik ekibin emekleri karşılığını buldu.
Avrupa Ligi'ni aldık be.
Şampiyonu bir kez daha tebrik ediyoruz.
Ligi alamadık belki ama Avrupa'yı aldık be arkadaşlar. Kupa ellerimizde. Oley.
Evet, UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olan oyuncular şimdi taraftarlarıyla birlikte harika bir kutlama yapacak.
Taraftarımıza da gidiyorlar herhalde.
Belki de hayatları boyunca unutamayacakları anlar yaşayacaklar. Taraftarlar da bu zaferde çok büyük rol oynadı ve büyük bir tebriği hak etti.
Hadi arkada Beşiktaş arması falan var. Biz ne yapıyoruz ya?
Oğlum Oosterwolde kupayı biraz da başkalarına ver lan. beş iki çok net bir skorla şampiyonuz.
UEFA Avrupa Ligi şampiyonu olarak büyük bir iş başaran oyuncular şimdi objektiflere poz veriyor.
Kazandıkları kupayla yaşadıkları bu coşkuyu en güzel şekilde yansıtıyorlar.
Yüzler de güzel ya. Bayağı iyi. Güzel yapmışlar. Güzel yapmışlar. Maç sonu e, basın toplantısına katılalım. Kupayı aldığımızı e, kendimiz de bir söyleyelim hemen. Hemen. Heh. Savunma hattına pas vermekte ne demek teselli et abi, ne biçim oynadı herif ya. Kadıoğlu bugün hassas müdahale. Tabii yüreklendir. Talisca bugün on beş ya pas yapamadı belki, geçiremedi ama on beş dribling yapmış herif. Siz niye onu... Ama bu böyle sorular sorulmamalı mesela. Bu basın toplantısında en azından. Kupayı aldınız nasıl falan, nasıl hissediyorsunuz falan denmeli bence. Buralar e, F C'nin zayıf yanı olabilir. Oyuncu sohbeti değişmiyor mu? Değişmiyor. Okey, sıkıntı yok. Ben bunlara cevap vermedim zaten hiçbirine. Bir şekilde yaşıyor bunlar. Beşiktaş maçına kadar atlayalım. Kupayı aldık. Hatırlarsanız bir de Gençler Birliği'ni yenmiştik ve tarafsız sahada Beşiktaş'a karşı eee, Ziraat Türkiye Kupası, Süt Kupası finalimiz vardı. Onu da oynayacağız. Bakalım. Ama bu bölümden hepinize çav çav diyorum. Yaklaşık olarak on yedi on sekiz dakikalık bir video oldu. Videonun başında söylemek istiyorum. Başında yaptığım tek şey maça girmekti arkadaşlar. Maça girdim. Gol attım. Bir kaydı kontrol ettim sağdan. Baktım ses yok. Onu hemen düzelttim. Bir dahaki sezon için transfer öneri-, önerilerinizi bekliyorum. Ve hepinize çav çav diyorum.